Evet arkadaşlar. Kemik suyundan beraber bulyon, et bulyon yapacağız. Kasaptan kemiklerimizi alıyoruz. Güzelce kaynatıyoruz. Birkaç saat sürebilir. üç dört saat bu içindeki kemik ilikler tamamen erimesi lazım. Bu kenarlardaki e, kıkırdaklar, onları da temizlemek lazım. Onlar da şifalı. Kerevizleri, havuç, soğan, sarımsak hepsini ekleyin. E, kereviz sevmiyorsanız yine de kullanın. Kokusu belli olmuyor. Sarımsak. Tuz bayağı istiyor. Normalde bulyonlarda yüzde elli tuz olur. Ben beş bardak kadar tuz ekledim. Bir saat kadar kaynatıyoruz. İyice havuçlar piştikten sonra bunu arada bir kontrol edin tabi. Havuçlar iyice pişince blenderdan çekebiliriz. Normalde Avrupa'daki bütün şeylerde, tariflerde hep bunlar var. Havuç, kereviz ana maddesi. Tabi et suyu lazım. Bir parça et koyarsanız tabi olur. Sonra blenderdan çekiyoruz. Ee, sıcak şekilde kavanozları dolduruyoruz. üç dört kavanoz oluyor mesela bir kilo kemikten. Yemeklere bir kaşık ya da iki çorba kaşığı kullanırsanız çok güzel, lezzetli olur ve sağlıklı. Hepinize tavsiye ederim. Hepinize afiyet olsun, şifa olsun. Yapmanızı tavsiye ederim.